Şimdi DASK'ın yani DASK kapsamında işte en fazla yüz metrekare bir konut için, konut için yüz elli bin lira teminat veriliyor. bin beş yüz lira üzerinden maksimumda.
Maksimumda, maksimumda da üç yüz, üç yüz yirmi bin lira ödeniyor.
Tamam. Tamam, beş yüz maksimumda o veriliyor. Ama ben istersem üzeri için özel özel yani konutuma sigorta yaptırabiliyorum değil mi?
Tabii ki.
Yani e, değil mi?
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi şey diyebilirsiniz, biz hani eşyaları ödemiyoruz. E, maddi olarak binayı, bina, binayı depremin sebep olduğu maddi hasarları ödüyoruz. E, şimdi orada diyebilirsiniz ki siz hani benim evim ortalamada, e, daire başına benim yaklaşık üç yüz bin lira maliyetim vardır. Şöyle fayanslar kullandım, böyle çerçeveler kullandım. Ben, siz bana, e, yüz elli bin ödüyorsunuz ama benim evim, e, iki yüz elli bin lira, üç yüz bin lira değerinde. Öyle olduğu zaman yüz elli bin lirasına kadarını, e, DASK karşılar ya da biz iki yüz on iki metrekareye kadar ödüyoruz. Yani evinizin büyüklüğü iki yüz on iki metrekare ise, iki yüz on iki metrekare ise üç yüz yirmi bin T L'ye kadar ödüyoruz. Ama siz diyorsunuz ki benim evim dört yüz bin liralık yaklaşık, ben dört yüz elli bin liralık bir ma-, teminat almak istiyorum. Üstüne gidiyorsunuz yüz otuz bin lirayı herhangi bir sigorta şirketinden yüz otuz bin lira ilave olacak şekilde dört yüz elli bin liraya ka-, e, tamamlayacak şekilde ihtiyari poliçenizi alabiliyorsunuz. Burada şey, olay şudur: bir deprem olduğunda önce üç yüz yirmi bin lira T L'lik kısma kadar DASK çalışır. üç yüz yirmi bin liranın üstünü ihtiyari olarak hangi şirketten aldıysanız, e, oradan çalışır ve oradan alırsınız.